Değerli aday öğrenciler, değerli izleyiciler. Ankara Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi Ön Lisans Programları Online Tanıtım Günlerine hoş geldiniz. Bu bölümde bugün son tanıtımımız olacak. Tanıtımını yapacağımız programımız Turizm ve Otel İşletmeciliği Ön Lisans Programı. Tanıtımı yapacak olan hocamız Doktor Öğretim Üyesi Filiz Çetinkaya Karafakı hocamız. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Murat Hocam. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Hocam size sözü bırakmadan önce ben dinleyicilerimize bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tanıtımın sonunda soru cevap bölümümüz olacak. Şu an bizi canlı dinleyen izleyicilerimiz YouTube'daki sohbet bölümünü kullanarak da bize sorularını canlı olarak iletebilecekler. Şimdi hocam sözü size bırakıyorum. Bize programı kısaca tanıtır mısınız? Şu an tercih aşamasında olan aday öğrencilerimiz niye bu programı seçmeliler? Sizden bir tanıtımınızı bekliyoruz hocam.
Teşekkürler hocam. Ben öncelikle tüm yayında olan ya da daha sonradan katılacak olan hocalarıma, öğrenci adaylarımıza saygılarımı sunarak başlamak istiyorum. Çok heyecanlı bir süreç. Hepsine şimdiden başarılar diliyorum. Ben belirttiğiniz gibi uzaktan eğitim programı, turizm ve otel işletmeciliği programının koordinatörüyüm. Doktor öğretim üyesi Filiz Çetinkaya Karafakı. Ben öncelikle aslında biraz turizm kavramını açıklayayım. Ondan sonra da neden bizim programımız, neden bizim üniversitemiz, ona geçiş yapayım istiyorum. Turizm aslında az çok hepimiz biraz biliyoruz. Kişinin gezmek, eğlenmek, dinlenmek, öğrenmek, işte alışveriş yapmak gibi gibi sebeplerle yaşadığı alandan bir süreliğine farklı bir alanda konaklaması faaliyeti aslında. Şimdi bu yaşanan alanı terk edip başka bir alanda yaşamak da insanın hem konaklama ihtiyacını hem yeme içme ihtiyacını ve o turizmi hangi amaç için gerçekleştirecekse o amaca yönelik diğer donatıların yerine getirilmesini gerektiriyor. Dolayısıyla faaliyet tamamen insana hizmet eden bir faaliyet ve de insan emeğinin aslında en fazla kullanıldığı bir faaliyet. Dolayısıyla tüm bu farklı farklı alanlarda ciddi şekilde bir iletişim gerekiyor ki dediğimiz gibi turizm farklı bölgelere yapılan ziyaretler olduğu için kültürler arası da bir iletişimin çok şiddetle yaşandığı bir sektör. Dolayısıyla sevgili öğrenciler, bu sektörde Uluslararası iletişim, ulusal iletişim oldukça önemli hale geliyor. Gereksinimlerin giderilmesi önemli hale geliyor ve burada da kalifiye eleman ihtiyacı çok şiddetle gerekiyor. Ve bu işte kalifiye eleman ihtiyacını da ülkemizde birçok üniversite hem lisans programı hem ön lisans programında bu ihtiyaca cevap vermeye çalışıyor. Ve Ankara Üniversitesi Beypazarı Meslek Yüksekokulu Turizm ve Otel İşletmeciliği programı da bu yetişmiş eleman ihtiyacına cevap verebilmek için çalışan bir program. Her yıl 70'e yakın bir öğrenci kapasitesiyle döneme başlıyoruz. Programımız 2 yıl, 4 yarı yıldan oluşuyor. Ve her dönem öğrencinin belli sorumlulukta olan bir olduğu kredi yükü var. O kredi yükünü aldıktan sonra, yani almakla zorunlu olduğu ve daha iyi olabilmek için seçtiği dersleri başardıktan sonra bir üst döneme geçmeye hak kazanıyor. Ve 4 yarı yılda bitirdikten sonra Meslek Yüksekokulu ön lisans diplomasını almaya hak kazanıyor öğrencimiz. Bizden mezun olan öğrencimiz çeşitli otellerin ön bürolarında, yiyecek içecek servislerinde, kat hizmetlerinde, yani bir otelin tam hizmet verebilmesi için gerekli olan her biriminde rahatlıkla görev alabiliyor. Bölümümüzde elbette yabancı dil gereksinimi çok yüksek. Çünkü biraz önce de belirttiğim gibi bölüm uluslararası hizmet veren bir sektöre hitap ediyor. Dolayısıyla ne kadar çok yabancı dil, ne kadar iyi yabancı dile sahipse öğrenci meslek hayatında da o kadar başarılı oluyor. Biz bölümümüzde bunu da gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ve dediğimiz gibi aslında turizm hem doğal hem tarihi hem de kültürel amaçlı yapılan bir gezme görme faaliyeti. Dolayısıyla bölüm derslerinin içinde doğal olarak önce ülkemizi sonra dünyayı tanıtmaya çalışıyoruz öğrencilerimize. Tarihi olarak yine önce ülkemizi ve dünyayı ve kültürel olarak yine öğrencilerimizi tam donanımlı hale getirmeye çalışıyoruz. Elbette bölümümüz uzaktan eğitimle yürütüldüğü için öğrencilerimiz bir yandan ilgili ya da ilgisiz farklı yerlerde çalışıyor da olsa bu eğitimi rahatlıkla alabiliyorlar. Bu özellikle ilgili yerlerde çalışıyorsa öğrenci bir yandan da paralelinde bu eğitimi alması onun hem uygulamalı hem de teorikte bu dersleri görmüş olmasını sağlıyor ki bu onun için büyük bir avantaj oluyor.
Yani çalışırken bu bölümü de kotarabilmesi öğrenci için büyük bir avantaj. Onun haricinde dediğimiz gibi online olması öğrencinin birçok kaynağa ulaşımını kolaylaştırıyor. Tüm hocalarımız derslerde zaten uzun dönemdir de dersleri verdikleri için oldukça deneyimliler ve kaynakları oldukça zengin. Tüm öğrencilerimiz bu kaynaklara erişim şansını yakalıyor öğrenim hayatı boyunca. Onun ötesinde sınavlarımız yine online sistem üzerinden oluyor. Özellikle şimdi pandemi döneminde altını çizmek istiyorum. Online olarak sınavlarımızı yapıyoruz. Onun haricinde işte pandemi öncesinde nasıldı? Belli sınav merkezlerimiz vardı. Bunlar online sistemimiz üzerinden, ANKUZEF'in sistemi üzerinden sürekli olarak sınav tarihleri ve sınav yerleri öğrencilerle paylaşılırdı. Onun üzerine işte belirli günde ve saatte öğrencilerimizi ilgili sınava alırdık. Şimdi pandemi döneminde bu da zaten online'a döndü. Yani öğrencinin eş zamanlı olarak farklı bir işle uğraşına olanak veren, aynı zamanda tam kalifiye turizm sektörüne eleman yetiştirebilen, tüm hocalarıyla uzun süredir bu eğitimi başarıyla veren bir programımız. Dolayısıyla ben öğrencilerimizi, düşünen öğrencilerimizi aramızda görmeyi çok isterim. Tabii turizm bir gönül verme işi. Çünkü dediğim gibi çok farklı kültürlerden, çok farklı insanlarla gün içinde defalarca muhatap olmak zorunda o sektörü seçen bir öğrenci. Dolayısıyla hem algısının hem donatısının buna müsait olması çok önemli. Biz de bölüm olarak üstümüzden düşeni, o tam kalifiye turizm sektörüne yetişmiş elemanı yetiştirmek için üzerimize düşen tüm görevi seve seve yapmaya hazırız.
Hocam çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. Gerçekten heyecan verici. Tabii turizm deyince Türkiye'de bu konumu itibariyle bu işe çok uygun olduğu için adaylarımızı bu programımıza bekliyoruz. Ben soru cevap kısmına geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bizi daha sonra kayıttan dinleyecek aday öğrencilerimiz için. Eğer soruları olması durumunda bize ankuzef@ankara.edu.tr adresinden, e-posta adresinden ulaşabilirler. Ayrıca yine sosyal medya hesaplarımızdan ve web sitemizde yayınlanacak olan yeni WhatsApp hattımızdan da ulaşabilirler. Yine web sitemizde sıkça sorulan sorular bölümünü kullanarak da sorularıyla bu bölümlere katkı verebilirler. Hocam, Yani soru canlı olarak geldiği için biraz daha bekliyorum. Belki bu aşamada son hani aday öğrencilerimize aklınıza gelen temenni olabilir, başka ek bilgi olabilir. Bunları paylaşabiliriz. Mesela belki en çok akıllarına takılacak hani staj imkanı var mı, zorunlu mu? Hani bunu belki paylaşabilirsiniz kısaca. Sonra da oturumumuzu sonlandırabiliriz.
Evet, hocam staj zorunluluğumuz yok. Özellikle pandemi sonrasında zaten bizim ön lisansta örgün eğitimde olan öğrencilerimiz için de bu tip kolaylıklar sağlandı. Zaten uzaktan eğitimde staj zorunluluğumuz yoktu. Ve genel olarak da bu işe gönül vermiş ve bu işe bir miktar da emek vermiş öğrencilerimizin seçtiği bir bölüm. Dolayısıyla staj için zaten çalıştıkları yerler onlara yeterli oluyor. Bir staj zorunluluğumuz yok. Dediğimiz gibi yani 4 yarı yılda çok rahatlıkla kendilerinden hani biraz ödün vererek bitirebilecekleri bir bölüm. Ben onlara şu dönemde özellikle pandemi öncesi, pandemi sırası ve pandemi sonrası olarak ayıracak olursak mesleği, bundan sonrası için aslında çok daha değerli hale geldiğini söylemem gerek ve bugünden sonra, yani pandemi döneminden sonra işte o insanların, turistin hala üzerinde taşıdığı o tedirginliği turistten alacak ve biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi o cennet olan Türkiye'nin turiste doğru tanıtımının yapılacağı, o turistin o hastalıktan kaynaklı bütün bir yıl boyunca kendi ülkelerinde pandemi korkusuyla geçirdikleri o zor günlerin stresini onun üzerinden alacak bir faaliyet tamamen aslında bu sektör elemanlarının sayesinde gerçekleşecektir. O yüzden şu an biraz daha bu konulara eğitilerek, bu konulara eğilerek eğitmeye çalışıyoruz. Bu da artı bir avantaj diye düşünüyorum onlar için.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Soru gelmedi. Belirttiğimiz şekilde bizimle arkadaşlar iletişime geçebilirler. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler, katkılarınızdan ötürü çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum size ve herkese, bizi dinleyen herkese.
Ben çok teşekkür ederim hocam. Ben çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiniz. Ben de sağlıklı günler diliyorum. Çok teşekkürler.
Sağ olun.